Adidas Ultra Boost 2015'in en çok merak uyandıran koşu ayakkabılarından biri. Bunun en önemli sebebi kuşkusuz Adidas'ın şimdiye kadarki en iyi koşu deneyimi yaşatacağını vaat etmesi. Bu iddialı koşu ayakkabısını sizin yerinize test etmek için sabırsızlanıyorum. Adidas Ultra Boost'u diğer koşu ayakkabılarından daha iddialı yapan şey Boost yastıklaması. Boost malzemesi bilinen tüm yastıklamalardan daha fazla enerji geri dönüşüm sağlıyor. Standart EVA taban sıcak ve soğuk havada yastıklama özelliğini yitirirken Boost'ta bu özellik hava şartlarına göre kaybolmuyor. Yani farklı ve değişken hava koşullarında koşmaktan hoşlanıyorsanız Adidas Ultra Boost'u mutlaka denemeniz gerekiyor. Gelelim ayakkabının tabanına. Stretch Web dış taban Boost ile enerji geri dönüşümüne katkı sağlayarak koşarken atılan her adıma uyum ve esneklik katıyor. Ayakkabının kolaylıkla nefes alabilmesini sağlayan Primeknit üst yüzey koşu esnasında ayağın doğal genişlemesine destek olarak çok iyi uyum sağlıyor. Ayağın doğal hareketine uyum sağlayan esnek malzeme ve dış topuk denge kurmanıza yardımcı oluyor. Yine koşu esnasında ayağın doğal hareketlerini destekleyen TORSION System rahat ve enerjik bir koşu deneyimine destek olmanın yanı sıra zemine kolayca adapte olarak ayağın orta tabanını destekliyor ve denge kurmanıza yardımcı oluyor. Adidas Ultra Boost'un bileği saran tasarımı ayağı tam kavrayarak koşu sırasında daha iyi tutuş sağlıyor. 300 gram ağırlığındaki ayakkabı ile koşmak gerçekten bir keyif. Şimdi Adidas Ultra Boost ile test süresine çıkma sırası sizde. Deneyiminizi de bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Adidas Ultra Boost modellerini Barcin.com adresinden satın alabilirsiniz.